Evleri de yapıyorum ya. Bakalım gelen var mı? Yok galiba abi buraya gel.
Nasıl? Uçak buradan geçti ya nasıl?
Yok var var Okan abi, bir sürü Okan abi.
Ya oğlum biz yanlış yere mi atladık? Buranın aşağı inişi yok mu? Dur dur. Doğu dur doğu doğu dur.
I need a weapon.
Silah yok Doğu. Doğu ölme.
Bayılmıyor da ya.
Doğu bir tık geri çık kardeşim.
Tamam abi tamam.
Bitti mi burası?
Yok abi yok yok. Ben de S L'ler olduğu için dalamadım çok fazla. Burada yine adam var ya.
Geldim, neredeler?
La yirmi gidiyorum. La, la yirmi gidiyorum. Kaybol yerleşir.
Arkadaşı geliyor abi.
Gördüm. Rahat oyna.
Bunu bitir istersen info verme. Ya da bitirme abi, bitirme bitirme.
Rahat ol. Ona bir tık vurdum. O kurtaracak arkadaşlarım. O ümitle. Kitim var mı?
Kaçıyor galiba. Yok abi. Okan abi bak tam, aa görüyor musun bak adam tutuyor. Dikkat et abi.
Bilmiyorum. Rahat ol kardeşim. Bunun diğer kankalar nerede? Bu da bayıldı.
Abi gelen var. Okan abi gelen var.
Kitini bas. Enerjini iç. Gelsinler.
Bak şurada önümüzde bir yerde çıkar abi.
He, bir çıkanı da bitirir ha söyleyeyim.
Sesi aldım ben. O burada bir yerde abi. <sighs> Holo la adam öldü.
Aha arkada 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 arkada. Gel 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 gel. Gel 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 bastım bastım bastım.
Geliyor. Silah alırsam çok iyi olacak.
Kilini çalayım mı? Kilini çaldım.
Gel abi gel gel.
Daha aşağıda aşağı düştüm solda. Çatıda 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 çatıda.
Bu yukarıda.
Öldü.
Adam içimden geçiyordu az kalsın. Ha çıktı.
Bak.
Doğu inancına bir kez daha şahit oluyorum. <laughs>
Sübhaneke, sümbülteke, ananeke, babandeke.
Bulmuş abi M yedi yüz altmış iki. Ama aldım.
dört x attım arkama, haberin olsun.
Var abi bende.
E hadi basalım.
Eyvallah.
Burada araç yok mu? Yok.
Basalım. Yok abi. Mecburen yürüyeceğiz.
Buradan biraz beş elli altı çalayım. Doğu bayılma.
Abi geliyor.
Seni koruyorum. Baydım.
Çok iyi. Hemen benim can basmam lazım. Ben kaçıyorum abi.
Bas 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 bas. Bek. Bas, ben seni koruyorum.
Tamam.
Kill'in birini aldım. Info var mı?
Aha lan.
Arkanda. Arkana dikkat et. Bizden biri sıkıntıdaysa sıkıntı yaratırız gençler. Biri bana sıkıyor da M K ile. Nereden sıkıyor o? Aha gördüm.
Enemies ahead!
Ay tek yedim. Doğu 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 geri gel. Doğu geri gel.
Abo. Göremiyor abi.
Dur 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 şuraya gel. Şuraya gel, görüyorum. İşaret attım yerde kanka. Bak gördün mü? Orada. Sağımızda kaldı.
Adam.
Değdirmesin.
Evet.
Alana girelim kardeşim. Kit yok. Kit kit. Boşa salakça savaşmaya gerek yok. İkisi de orada. Bunlar onlar mıydı?
Evet.
Fark eder mi?
Fark ederse kahrolayım ya.
Yok abi.
Oo adamlara bak. Adamların üç seti varmış be. Ha dikey tomak var kardeşim burada. İstiyorsan.
Aldım abi, aldım.
Ben bir şırınga daha basıyorum.
Tamam abi.
Oha önümde abi.
Geldim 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 geldim.
Tepeye gidersen çok güzel. Aha gördüm.
Bombayı sen mi? Sana, sana mı attılar, sen mi attın?
Hayır. Kimse bana atmadı bomba. Ben adamı görüyorum şu an. Dur dur abi dur.
Ben de görüyorum. Sıkalım mı aynı anda? Sık. Biri arkasından geliyor.
Arkada abi arkadaşı.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm gördüm.
Şu dört x hemen takmam lazım şuna.
Diğerleri nerede acaba?
O onu bilmiyoruz abi.
Çık şuraya.
Aa burada. Gördüm.
Düşman görüldü.
Kenardan geçiyordu abi.
Bekle, sağdan bakacağım bir tek. Arkadaki canı çok az.
Evet ya.
Şuradaki var ya bak, şuradakinin canı çok az. Kit basacak.
Enemies ahead!
Bomba atıyorum Doğu. Sağında ses var.
Evet burada.
Çatıda kanka, çatıda. Çok yedi. İkinci katta. Doğu basıyorlar. Dikkat et. Soldan geliyor Doğu. Evet gördüm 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 gördüm. Tamam öldüler. O emik yıkıcı mı lan o?
Bir kişi kaldı abi.
Bir kişi de yıkıcıyla vuralım ya. Vay yıkıcı ya. Sen o da alan ölüyormuş şimdi.
Hı.
Hı.
Şans abi, yapacak bir şey yok.
Şu yatan mı la o? Aha burada Doğu. Eee tipe bak Doğu.
Yatıyor mu?
Ee, ayağından vurayım bir tane. Ee, <laughs>
Enemies ahead!
Hı.
ayağından vurdum, ağacın arkasına girdi. Oy. Bombayla uçurmama yok mu?
Ağacı bırak.
Yokmuş.
Ağacı bırak. Ağacı. Ağacı.
Zıplıyor zıplıyor zıplıyor. Gel bakayım hadi. Gel bakayım hadi. Sesimi duyuyor musun kardeşim? Alo, sesimi duyuyor musun? Doğu sesim gidiyor mu? Benim gitmiyor ki, bilmiyorum ki. Bak bakayım sesim geliyor mu? Alo.
Sesim duyuyor mu kardeşim? Doğu bomba varsa patlayalım gel.
Al abi.
Şöyle bir öpücük atayım. Hadi gel patlayalım kardeşim. Gel.
Elini indir, hareket yapma.
Bir de kaçıyor ha. <laughs>
<laughs> Sıkıntı yok ya. Kaç kilimiz var acaba bakalım. Sende on, bende on sekiz. Bende sekiz, on sekiz toplamda. Hasarlara bakalım. Toplamda iki, yirmi dört killik hasarımız var. on sekiz kilimiz var. Eline sağlık kardeşim. Güzel maçtı.